Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm. Ee, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar panter kangal aldık. Evet arkadaşlar, Yıldız hararet yapmış. Gölete girdi ve yüzüyor. Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar üzücü bir olay söyleyeceğim size maalesef. Dün e, babuşu salmamıştım. Yani bağlıydı. Bakın arkadaşlar, burası bizim avul. Yani buralar bizim avul. Bakın burası avul yani. Burası benim evimin avlusu. Bakın size şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Sabah bir tane oğlanımız öldü. Onu attım. Gel avuç. Gel oğlum. Bakın. Gel. Gel oğlum. Gel. Babuş gel. Köpek kulübeden bile çıkamıyor. Arkadaşlar burada bu zincirde adamın köpekleri geliyor. Babuşu boğuyorlar. Bayağı köpeği hasarlamışlar. Ön ayakları, arka ayakları. üç dört köpek saldırmış, dalmışlar. Yani bak babuş benim kapımdaki en edepsiz olan bir köpek. Ben çoğu zaman salmıyorum. Konuya komşuya zarar olmasın diye. Sen gel ana sattım. Buralara bakın. Burada köpeği tam burada bakın. Tüyler müyler hep buralarda. Bakın. Köpeği adam akıllı boğmuşlar burada. Paşa'yla aslan gelmiş. Bozun kardeşi. Şey, bozun yavrusu. Köpekler birbirini biliyorlar. Bu arada boş konuşuyorlar. Boğam da çıkıyor yukarı. Arkadaşlar panter kangal aldık. Çok boylu bir dişi. seksen seksen beş santim falan çok rahat var. Tam bir panterlere benziyor. Çok büyük bir dişi, çok sallı bir dişi. Nasip olursa yavru alacağız ve yazın babuşa eş olacak inşallah. Eş olacak derken şöyle eş olacak. Yani babuşun yanında desteği olacak. Çünkü babuş yalnız kalıyor. Yani surat ifadesine baktığı zaman tam bir panter kangallara benziyor.
Yani o, o kadar da aşırı kötü bir köpek değil aslında. Basarları olsun çok iyi. seksen beş rahat var bu köpek. Çok yüksek bir köpek. Paşadan falan yüksek, dik. Yani bayağı büyük bir dişi. Nasip olursa e, bundan yavru alacağız arkadaşlar. Hem sürümüze götüreceğiz. Çok da dişli bir köpekmiş. Maşallah. Dişi de tam bir dişi ya. Gerçekten çok efsane bir dişi. Bundan çok güzel yavru alacağız. Çok güzel bir köpeğe çekmeyi düşünüyorum. Belki paşaya çek paşaya da çekebiliriz. Bakalım ilerleyen zamanlarda yine video çeker. Şimdi bunu babamın yanına bırakacağım. Çünkü köyde elmasla bunlar boğuşur. Elmas bu köpeği kabullenmez. Kabul etmez onun için. Babama bırakacağım. Ee, baharda ee, babam yaylaya çıkınca babuşla bir araya gelirler. Babuşlanla bir araya geldikleri zaman kolay kolay hiçbir köpek kolay kolay teslim olmaz bunlar. Gerçekten çok büyük bir dişi. Erkek köpeği bozar yani o kadar. Çok da boğuşuyormuş. Çok sert bir dişiymiş. Evet, yavaş yavaş indirelim kışlaya. Evet arkadaşlar, Yıldız hararet yapmış. Gölete girdi ve yüzüyor. Oh. Serinlemesini biliyor bu ya. Serinlemesini biliyor bu çocuk. Boydan boya yüzüyor. <laughs> Ah Yıldız'a. Hayvanlar vali ürkütmese. Ah üçkağıtçı ya. Hayvanlar susamışlar.